Birinci zabit, uzak yol birinci zabit, yani ikinci kaptan olma e, şansını yakalıyor, olabiliyor. Bir iki yıl daha denizde çalıştıktan sonra uzak yol kaptanı oluyor. Bu arada Denizcilik Fakültesi biliyorsunuz e, önce sevgi istiyor. Yani az önce konuştuğumuz gibi sevmek lazım.
Evet, denizleri sevmek lazım değil mi? Denizi sevmek lazım. Evet.
Birinci benim için önemli olan matematikten, fizikten fazla sevgidir.
Hı hı.
Önce sevgi olacak. Ben şöyle diyorum, mayasında sevgi, disiplin ki üniformalıdır e, fakültemiz.
Herhalde ben onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yakın Üniversitesi'nin üniformalı e, tek bölümü.
Evet, on beş bin kişilik Yakın Doğu Üniversitesi'nde üç yüz kişi Yakın e, Denizcilik Fakültesi öğrencisi ve onlar da üniformalı, evet.
Evet.
Üniformalı, sakalsız, saçlar elde tutulamayacak şekilde
Tam bir e, dediğiniz gibi denizcinin kuralları geçerli orada.
disiplin. Evet, aynen biz bu karada da o kuralları şimdiden hazırlıyoruz, vermeye çalışıyoruz.
Disiplin çerçevesinde.
Sevgi, disiplin, bir de liderlik ruhu. Çünkü geminin içinde lider olacak. Ben şöyle diyorum öğrencilerime hep. Uçakla gidiyorsunuz, uçakta biliyorsunuz ki uçaklarımızda pilotlarımız da üniforma giyiyor ve gayet güzel bir disiplin içinde.
Evet. Evet.
Yani onlar da mükemmel bir eğitim almışlardı. Onları küçümsemek asla haddime değildir. Ancak onlar da herhangi bir arıza olduğu zaman, yani örneğin bir motor arızası, bir hava şartlarından dolayı herhangi bir olumsuzluk veya personel veya yolcular arasında bir olumsuzluk olduğu zaman e, emergency iniş isterler. Ve emergency iniş en uzak yerde ne kadar olsa saatlerle ifade edilir. Yani bir saat sonra, iki saat sonra, üç saat sonra, beş saat sonra. Mutlaka ilk havalanına konarsınız ve gerekli tedbir alınır.
Hı hı.
Ama okyanusta olan bir gemi saatlerle ifade edilemeyecek kadar uzaktadır.
Hı hı.
Günlerce, hatta haftalarca uzaklıktadır. Dolayısıyla o olumsuzluğu, o problemi geçiştirebilmek için mutlaka önce disiplin, sonra yöneticilik, liderlik ruhuna sahip olması lazım ki atlatabilsin o badireyi, sağ selim limanına uğrayabilsin diye.
Evet. Ve gerçekten de denizcilikte e, her şeyden önce denizi sevmek geliyor. E, ama işte dediğim gibi doksan altı yılına kadar böyle bir fakültenin olmayışı, bizim ada ülkemiz olmasına rağmen e, denizcilikteki denizden gerektiği şekilde e, yararlanamıyoruz.
Yararlanamadık.
Bu üzüntü veriyor aslında.
Yararlanamadık.
Gerçekten üzüntü veriyor. Belki bu bağlamda Yakın Üniversitesi e, K K T C'li öğrencileri de, yani kendi vatandaşı olan öğrencileriyle de bunu daha da yaygınlaştıracaktır diye düşünüyoruz ama e, her şeyden önce sevmek geliyor işin içerisinde.
Evet. Evet.